otuz üçüncü hadisimizde tekrardan kıyamet alametlerinden bahsediyor. Aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki Beytül Makdis imar edilecek. Böyle yaşanır, çok yani cıvıl cıvıl bir hale gelecek. Ve bu olduğunda tabi buradan neyi bahsediyor? Mehdi çıkacak ve e, hilafeti ilan edecek. Tabii ki de hilafet ilan edildiğinde her Müslüman evinde oturmayacak. Oraya gidip biat verecek e, Mehdi'ye. E, ve bu göç tabiri caizse Medine'den de olacak. Ve Medine e, tabi burada e, harab kelimesi, harabe kelimesi ama Türkçedeki gibi değil. Harabeden kasıt yıkılmış duvarlar, binalar, e, bozulmuş yerler değil. Medine ehli de oraya gidecekleri için evlerini terk edecekler. Ve malumdur yani ev terk edildiğinde mesela, çünkü bilmiyoruz kaç sene orada kalacaklar. Yani kimisi on sene sonra dönecek, kimisi kırk sene tamamen e, hilafette yaşayacak, Mehdi'nin yanında yaşayacak. Ama e, terk edileceği kesin. Medine terk edildiğinde e, evleri tabii ki de bütün terk edilen diyarlar gibi evlerin rutubet uğraması, rutubet basması vesaire gibi eserler ortaya çıkacak ve Medine boşalacak tabiri caizse. Bu da kıyametin büyük alametlerindendir. Ee, ve ondan sonra tabii olacak olan e, büyük savaşlar, daha sonra e, Konstantiniye yani bugünkü İstanbul'un fethi ve İstanbul'un fethinden hemen sonra, hatta Sahih Müslim'de geçen hadiste e, fetih edildiğinde ordunun sonundaki birisi falan falan yerde Deccal çıkmıştır diye bağıracak. Yani o kadar yakın İstanbul fethiyle Deccal'in e, çıkması.